Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ee, bugün Minecraft'ta <clears throat> la sesim şey oldu. Bugün Minecraft'ta havuz yapacağım arkadaşlar size. Ee, güzel bir havuz yapmaya çalışacağım. Dekorasyonlar falan yapacağım. Aslında ben yaptım zaten havuzu. Ee, videoda bayağı uğraşmayayım diye tabi oraları koymadım. Hızlandırma ile falan uğraşmayayım dedim. Zaten elimde de bloklarını görüyorsunuz. Ve herkesin aklında bir soru vardır. Ee, sen Game Mode'a geçemiyordun. Nasıl geçtin? Ben bu oyunu silip tekrar yükledim arkadaşlar, Minecraft'ı. Ve e, bir saniye. Bir saniye. Bakın, böyle değişik bir Minecraft yani bu da. Zaten üst ayarlar kısmına tıkladığımız yere bakabilirsiniz. Şimdi buralara dekorasyonlar yapacağız mesela. Şöyle şurayı arayalım. Işık. E, yok bu. Bir saniye. Ha, şuralardan buluruz. Ha, ışık taşı. Mesela şöyle yaparız. Bunun altına dalarız. Şu kenarları şey yapalım. Her yeri ışık taşı yapalım kenarlarına. Bence güzel olur arkadaşlar. Eğer farklı farklı şeyler yapmamı istiyorsanız arkadaşlar Minecraft'ta bana iyi yorumlarda yazabilirsiniz. Allah, kırdım. Al, kırdın kırdın. Şimdi tekrardan kıralım şunları bir. Sıkılacaksanız eğer sarabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen şöyle yapayım bunları. Zaten hızlıca şöyle yapıyorum. Buradan çıkalım. Şimdi buraya girelim. Hızlıca bastığım için ses geliyor olabilir arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Yapacak bir şey yok. İyi, sizi videosuz bırakmamak için video çektim işte. Şimdi buraya. Son yer işte burası da. Tamam. Bu arada arkadaşlar videomu durdurup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu videoya on beş like gelirse ya da on like yapayım ya, sizin işinizi zorlaştırmayayım. on like gelirse böyle şeylerin devamı gelecek. Mesela ev yaparız. Luna Park yaparız. Böyle şeyler yapabilirim arkadaşlar. Siz sadece yorumlarda yazın yeter ki.
Şimdi bloklara bakalım. Blok. Blok. Ben nasıl söylüyorum bloğu ya? Şimdi buralardan şunu alalım. Pürüzsüz kuvars. Bir de bunun şeyini alalım. Bu şekilini. Tamam, kuvars merdiveni. Şimdi de şey yapacağım arkadaşlar. Hani böyle yatmak için yerler oluyor ya. Adını unuttum ama. Yorumlarda yazarsınız. Bu çok mu oldu ya? Evet, bu güzel oldu. Şimdi buradan bir tane çubuk yükselteceğim. Beyaz olsun. Şöyle. Hemen buradan halı. Halı alacağız. E, hangi renk olsun? Beyaz. Hep beyaz kullanılır. Lan nasıl söylüyorum ben ya? Ama buraya koyulmuyor mu? Koyulmuyor ya. E, bunun üstüne koyuluyor mu? Bekle, bekleyin bakalım. Şöyle yapalım. Altını kırınca gidiyor bu. Demek ki şöyle yapacağız. Hemen. Eğer sıkılacaksınız arkadaşlar sarabilirsiniz ama izlerseniz çok mutlu olur, olurum. Oğlum olmuyor ya. Tam böyle olsun işte o zaman. Böyle bayağı yaparım ben bunlardan. Şöyle mesafeli olsun, korona var. Evet, mesafeli mesafeli koyduk arasına. Şimdi iyi, bunları uzatacağız. Lan ya yanlış yerleri kuruyorum ya. Şurayı toprak bloğuyla. Lan domuz! Domuz! Burayı çok abartmışız. Burayı da çok abartmışız. Benim şey oyun biraz takılıp duruyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, böyle yeter işte. Şimdi mesela ne yapalım? İsteyenler buradan botla kaysın. Buradan hemen bot yazalım. Ulan bot derken öyle çizmelik bot değil lan.
Oğlum bot nerede lan? Hah, burada. Beyaz olsun böyle açık renk. Şöyle. Burayı dizelim lan. Tamam. Onu şeyi yaptık, düzelttik. Böyle sıra sıra düzeltelim böyle buraları. Güzel mi oldu ya? Olsun, isteyen işte kayıkta yüzer. Şimdi mesela bir tane şey yapalım. Böyle kayak yapalım. Kayak. Kaysınlar buradan buraya. Ve arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi. Ee, havuzlarda oluyor zaten bu. Biliyorsunuzdur belki. Bunun bir saniye şöyle yapacağız. Nerede o? Ee, evet, balçık da onun adı. Buraya balçık koyacağım arkadaşlar. Zıplayarak atla, atlanılan yer var ya. Buraya bir tane merdiven koyacağız. Merdiven, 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 merdiven. İki saniyede merdivenle şey yazdım. Şarkı. Merdivane. Burada. Buradan tırmanıyorsunuz arkadaşlar. Hoppa. Yüzüyorsunuz buradan. Güzel oldu bence ya. Şimdi şuraya da bir tane şey yaparız. Kay kaydırak. Hı. Şimdi şuraları şey yapacağız. İnşallah yapabiliriz bunu da. Bayağı zor olacak. Ben burada bir keseyim yapayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi e, şuradan botları aldım arkadaşlar. E, çok gör, görünür şey yapıyorlardı. Yani gözükmesin öyle onlar. Bu arada bunu yaptım arkadaşlar. Buradan merdivenle çıkıyorsunuz. <clears throat> İstediğiniz zaman böyle kayarak atlıyorsunuz. Cumburlop denize giriyor, havuza giriyorsunuz pardon. Ya da bot alıyorsunuz şuradan arkadaşlar bir tane. Ben almayacağım şimdilik. Bende var. Sonra bu botla iniyorsunuz. Böyle. Hop, sonra böyle keyif. <clears throat> Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım arkadaşlar. <clears throat> Beğendiyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.